Abant İzzet Baysal Üniversitesi şehir kampüsündeki Meslek Yüksekokulu'nda 35 öğrencinin 2 ayda hazırladığı 80 ayrı kıyafet Giyimin Coğrafyası adlı defileyle sergilendi. Defileyi Bolu Vali Yardımcısı Cemal Yıldızer, Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hayri Coşkun, Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Mustafa Kara'nın yanı sıra öğretim üyeleri ve çok sayıda öğrenci izledi. Öğrenciler podyumda kendi diktikleri 20 ülkenin 80 yöresel kıyafetini giysinin ait olduğu ülkenin müziği ve dansları ile sergilediler. Öğrencilerin podyumdaki rahat tavırları ve yürüyüşleri mankenlere taş çıkarttı. Defilenin sonunda dev Türk bayrağı altında 10. yıl marşını okuyan öğrenciler salonda bulunanlar tarafından dakikalarca ayakta alkışlandı.